Selamlar arkadaşlar. Bugün 25 Şubat Pazar günü maçlarıyla karşınızdayım. İlk maça geçelim. Ligimizde Fatih Karagümrük Alanyaspor. Alanyaspor formsuz bir dönemden geçiyor. Fatih Karagümrük de iç sahada iyi. Ben bu maçta Fatih Karagümrük'ün 2 golünü alacağım. Burada 1.79 oranından ev sahibi 1.5 üstü öneririm. Fatih Karagümrük iç sahada bizi yanıltmıyor. Geleceğini de düşünüyorum. 2 gol atacaklardır. Diğer maç Trabzonspor Adana Demirspor. Adana Demirspor da ligin formsuz takımlarından şu an. Lige çok iyi başlamışlardı ama bayağı bir düşüşteler. Oyuncularını kaybettiler. Trabzonspor iç sahada çok fazla korner atıyor. 8.5 ve 9.5 üst korner öneririm bu maç için. Burada 1.31 oranından banko olarak 8.5 üstü alınır. Diğer tercihim de 1.56 orandan 9.5 üst korner. İngiltere'de Lig Kupası final maçı var. Chelsea-Liverpool. Ben bu maçın berabere biteceğini düşünüyorum. Uzatmaya gidecektir. Burada 3.45 orandan maç sonucu 0 alınır. Diğer tercihim de Chelsea kaybetmez olacak. Chelsea son zamanlarda toparladı. Liverpool'un da çok eksiği var. Tabii Liverpool'un adı yetiyor ama ben bugün Chelsea'den iyi bir reaksiyon bekliyorum. Burada ev sahibi kaybetmez 1.49 oranından banko alınır. Diğer tercihim maç sonucu 0. Ve günün son maçı Paris Saint-Germain-Rennes. Paris Saint-Germain şu an dolu dizgin devam ediyor ligde. Şampiyonluğu da artık alacaklardır. Ben bu maçta da ev sahibi 1.5 üstü önereceğim. 1.31 oranından. Rennes de yorgun. Paris Saint-Germain'in kendi sahasında 2 gol atacağını düşünüyorum. Kolay gol yemiyorlar. O yüzden karşılıklı gole yönelmek istemedim. Günün maçlarında tahminlerim bunlardı. Herkese bol şans.